Arnavutluğa gitmiştik, İşkodra'ya. Orada kardeşlerimiz, işte İmam Hatipler var. Türkiye'nin orada yaptığı İmam Hatipler var. Orayı ziyaret ettik. Hanım kardeşlerimi gördüm. Şöyle Arnavut kızları başlarını böyle kapatmışlar. Eve gidiyorlar, babaları baskı yapıyor, açın başınızı diye. Oraya geliyorlar böyle Türkiye'nin yaptırdığı İmam Hatip Okulu'nda okuyan kardeşlerime konuştum. Arnavut Müslümanlara konuştum. Bir salona gittik. Salonu böyle tıklım tıklım doldurmuşlar. Yaşlı amcalar, teyzeler var. Konuşuyorum. Türkiye'de okuyan bir kardeşim tercüme ediyor. Dedim ki bunlar neden bu kadar alaka gösterdiler? Tanımazlar, bilmezler. Dediler ki hocam 1965 yılıydı. Türkiye'den buraya bir futbol takımı geldi. İşkodra Spor'la maçı var. Statta gençler maç saatinde gidiyorlar, bakıyorlar ki İşkodra'da ne kadar yaşlı amca kadın varsa stadı tıklım tıklım doldurmuşlar. Futbol sever gençler gidiyorlar, nene diyorlar, dede diyorlar. Sizin futbolla ne alakanız olur ki, neden buraya kadar geldiniz? Elbette diyorlar bizim futbolla alakamız yok. Ama ölmeden önce dünya gözüyle bir Osmanlı evladı görelim. Onun için buraya geldik. Osmanlı olabilmek. Siz buradan buğdayları gönderirseniz oraya komünizma gelir, Enver Hoca gelir. Onun baskısı altında hep yüreklerinde Osmanlı'nın muhabbetini taşırlar. Afrika'ya bir Amerikalı gittiği zaman onu sizin Rumeli'de karşılandığınız gibi karşılarlar mı? Dünyaya, şimdi neden Suriye'ye bakıyoruz diyenler var. Neden Suriyelere yerimizi yurdumuzu açıyoruz? Hazreti Muhammed emrettiğinden dolayı yapıyoruz. Biz Fatih'in, biz Yavuz'un, biz Abdülhamit'in evladıyız ve bütün ümmeti de Allah'ın emaneti olarak görürüz. Gücümüz, sesimiz, takatimiz ne kadar yeterse ümmete o kadar gücümüzü ve takatimizi sarf ederiz. Şehrin meydanına indik. Orada bir anıt var. Heykel caiz değildi, anıt yapmışlar. Anıtın üzerine Kastamonulu Hasan Rıza Paşa yazıyor. Dedim ki neden Kastamonulu Hasan Rıza Paşa? Neden bir Arnavut Paşası değil de Kastamonulu Hasan Rıza Paşa? Hasan Rıza Paşa'yı oraya Abdülhamid gönderir. Sonra Rumeli'yi kaybederiz. Sadece Arnavutluk kalır. Arnavutluğu Hasan Rıza Paşa müdafaa ediyor. İstanbul'dan sürekli telgraflar gidiyor. Arnavutluğu bırak ve tez zamanda İstanbul'a dön diye. Hasan Rıza Paşa rahmetullahi aleyh, Kastamonu'nun evladı, sizin hemşehriniz. Ben ümmeti, Allah'ın emanetini Sırp kasaplarına bırakamam, onlara teslim edemem. Size üniformamı göndereyim ama ben şehadet şerbetine muhatap oluncaya kadar Arnavutluk'ta Müslüman kardeşlerimin iffet namusunu koruyana kadar, korumak için ölene kadar mücadeleye devam edeceğim.
Bir Ramazan gününde Hasan Rıza Paşa Arnavutların ihanetiyle şehit olur. Esat Paşa Arnavut. Esat Paşa Arnavutluğu Sırplara teslim eder. Fakat onlar özgürlüklerine, hürriyetlerine kavuşunca şehrin meydanına sizin hemşehriniz Hasan Rıza Paşa'nın adını yazarlar. İşte biz böyle bir milletiz.